Herkese merhaba. League of Legends savaşlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu serimizin ilk videosu. Peki bu serimizde neler mi olacak? League of Legends karakterlerini ölümüne savaştırıp kimin galip geleceğini hep beraber göreceğiz. Tabii ki burada LoL oyununu değil Runeterra evrenini ele alacağız. Çünkü LoL oyununda tüm karakterler aynı güçte diyebiliriz. Zamanla meta değişiklikleri, oyun içinde alınan itemler ve oyunu oynayan kişiye göre küçük bir Teemo bile dev gibi Nautilus'u, Malphite'i veya hikayede göklerde yaşayan bir uzay ejderi olan Aurelion Sol'u bile saniyeler içerisinde eritebiliyor. Seni hiç sevmiyorum pis yaratık. Hiç sevmiyorum. Pislik. İşte bu yüzden Runeterra evrenindeki hikayelere bakarak League of Legends'te en güçlü karakterlerin kimler olduğunu hep beraber göreceğiz. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Eğer video hoşunuza giderse hemen aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Bir like'ı çok görmeyin efendim. Teşekkürler. Bu videoda AATROX ile Fiddlesticks'in savaşını göreceğiz. Ve kırmızı köşede eskiden Shurima'da güneş kursu sayesinde yükselmeye ermiş ünlü bir savaşçı. Şimdi ise tek düşündüğü yıkım ve intikam olan darkin kılıcı AATROX. Mavi köşede dünyadan, ilahlardan ve varoluştan bile eski bir yaratık. Uzun zamandır uyuyan ve bir şekilde uyandırılmış bir dehşet. Kurbanlarını kendi korkularıyla avlayan bir yaratık. Onun adı Kadim Dehşet FİDDLESTICKS. Ve savaş başlasın. Kırmızı köşe, Aatrox'un hikayesi. Shurima'nın en görkemli ve en güçlü olduğu yıllarda yaşayan AATROX, Shurima'nın en korkusuz kahramanlarından biriydi. Güneş kursu sayesinde yükselmeye eren AATROX artık Shurima'nın en güçlü ordularını yöneten bir ilah savaşçı olmuştu. Sonra bir isyan çıktı. İkatya isyanı. İsyancılar büyük bir gücü dünyaya saldılar. Bu gücün adı hiçlikti. Kendilerinin bile kontrol edemediği bu kontrolsüz güç her yeri yakıp yıkıyor, içine aldığı her şeyi yok ediyordu. Shurimalı ilah savaşçılar bu gücü binbir güçlükle durdurmayı başarmıştı ve hiçliğin yayıldığı yarıkları sonsuza dek mühürlemişlerdi. Ama bu savaş sağ kalmayı başarabilen ilah savaşçıları çok değiştirmişti. Bir zaman sonra görkemli Shurima çöküş yaşadı. Bu çöküşten sonra başıboş kalan ilah savaşçılar dünyaya yayıldı. Dünyaya yayılmış olan bu ilah savaşçılar dünyayı uzun süren bir savaşa sürükledi. Artık yeni bir çağ başlamıştı. Binlerce savaş, binlerce ölümlü, yüz milyonlarca insan öldü. Bu savaştan sağ kurtulmayı başaran insanlar bu yaratıklara Darkin dediler. Darkinlerin dünyaya verdikleri bu kadar yıkımı gören Targonlular bu savaşa bir dur dedi. Alacakaranlığın sureti ölümlere bu Darkinleri nasıl hapsedebileceklerini öğretti. İnsanlar Darkinleri oyuna getirip hepsini silahlarına hapsetti. AATROX da artık kendi kılıcına hapsolmuştu. Artık sonsuza kadar kılıcında hapsolacaktı. Kendisinden ölme yetisi bile alınmıştı. Aatrox'un ağzından. Alamadığım nefesler beni boğuyor. Genzimde ve ciğerlerimde bir boşluk hissediyorum. Sanki nefes alırken birden durmuşum.
Ciğerlerimi zalimce bekletmeye başlamışım gibi. Ağzım açık, boğazım boş. Havayı içime çekemiyorum. Göğsüm, göğüs kafesindeki dayanılmaz sıkışma. Kollarım, bacaklarım, kaslarım hareket etmeyi reddediyor. Nefes, nefes alamıyorum. Boğuluyorum, basınç artıyor. Hareketsizlik göğsüme, uzuvlarıma yayılıyor. Haykırmak, kendi yüzümü parçalamak istiyorum. Bağırmak, bağırmak istiyorum, ağlamak istiyorum. Burada kasılıp kaldım. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Aradan yıllar geçmişti. Aatrox yıllar boyunca kendi kılıcına hapsoldu ve inanılmaz acılar çekti. Sonra kim olduğu bilinmeyen bir ölümlü kılıcı buldu ve onu kullanmak istedi. Aatrox bunu hemen fark etti. Kendisi göremiyor, duyamıyordu ama yine de onu hissetti. Aatrox iradesiyle o ölümlüyü hemen kendi etkisi altına aldı. Aatrox insanoğlunun ölümlü bedeniyle kendisine bir beden yaratmaya çalıştı ama ölümlü beden buna daha fazla dayanamadı. Aatrox şunu fark etti ki insanların iradesini kolaylıkça ele geçirebiliyordu. Hissettiği her canlıya, her varlığa iradesiyle kontrol altına almaya çalıştı. Kendisine bir beden yarattı. Eski görkemli ilah savaşçı bedenini tekrar yaratmak istiyordu ama yapamadı. Aatrox o eskiden olduğu gibi bir ilah savaşçı değildi artık ve olamayacaktı. O artık bir kılıca hapsolmuş, ölümlü bedenler ile kendine beden yapmaya çalışan bir Darkin. İçi öfkeyle dolan Aatrox, Runeterra'da başıboş dolaşmaya başladı ve gittiği her yere yıkım ve ölüm getiriyordu. Artık tek düşünebildiği şey intikam ve bu hapisten nasıl kurtulabileceği. Aatrox'un güçleri. Aatrox bir Darkin. Yani Aatrox'un gücünü kavrayabilmemiz için ilk önce Darkin'in ne kadar güçlü olduğunu anlamamız lazım. Eskiden Shurima'da ilah savaşçı olan bu yaratıklar İkatya isyanından sonra kafayı yemiş. Bu varlıklar Shurima'nın çöküşüyle beraber kendi aralarında anlaşmazlıklar oluştu ve dünyanın dört bir yanına yayılmaya başladılar. Tek düşünebildikleri dünyayı ele geçirmek. Gittikleri yerlerde kendilerine ordular kurup dünyayı ele geçirmeye çalıştılar. Ve Darkin çağı başlamıştı. Dünyanın dört bir yanında savaşlar veriliyordu. Binlerce, on binlerce, milyonlarca insan ölüyordu. Bir söz vardır ki yaralı bir Darkin bile bu dünyayı yok edebilir. Bu söze de bakılacak olursak Darkinler Runeterra evrenindeki en güçlü varlıklar arasında yer alıyor diyebiliriz. Anlattığım hikayeleri açıklama kısmında bulunan linkten tıklayarak daha detaylı ve daha çok ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Puan tablosu. Video çekmeden önce çok düşündüm bu karakterleri nasıl savaştırabiliriz diye. Runeterra'da bir iblis ile bir Darkin savaşmıyor. Yani kimin galip geleceğini tam olarak bilmiyoruz. Ben kendimce bir puan tablosu oluşturdum. Bu puan tablosuna bakarak kimin güçlü olduğunu göreceğiz. Bu puan tablosuna göre karakterlerin 3 temel yetenekleri olacak. Biri zeka ve irade, diğeri savaş tecrübesi, Sonuncusu ise güç. Bu temel yetenekleri 5 üzerinden puan verip ondan sonra karakterleri birbiriyle karşılaştıracağız ve bu şekilde kazananı göreceğiz. Aatrox, zeka ve irade. Aatrox hikayede zeka olarak çok da bilgin değil. Normal bir zekaya sahip. O yüzden normal bir insan zekasına sahip olduğu söylenebilir. Ama irade olarak baktığımız zaman Aatrox'un iradesi çok üstün diyebiliriz. Çünkü katıldığı İkatya Savaşı'nda savaştığı hiçlik canavarlarıyla yüzleşmiş. Hiçlik denilen şey o kadar çok korkunç, o kadar çok dehşet verici bir şey ki çoğu insan aklını yitiriyor. Ne kadar çok zarar görseler bile ilah savaşçıları buna karşı direnebilmişti. Ve iradelerinin ne kadar güçlü olduğunu burada görüyoruz. İşte bu yüzden Aatrox'a zeka ve iradede 5 üzerinden 4 puan veriyoruz. Aatrox savaş tecrübesi. Aatrox Shurima'da sayısız savaşa katılmıştı. Binlerce kişilik orduları yönetmiş ve hiçlikle savaşmış ve hiçliği yenmeyi başarmıştı. Darkin çağı başladıktan sonra ise Aatrox ordular toplayarak bütün dünyayı ele geçirmeye çalışmıştı. Aatrox'un savaş tecrübesine baktığımız zaman aslında çok büyük güçlü bir komutan olduğunu görebiliriz. 5 puan üzerinden tam puan almayı başarıyor. Aatrox güç. Karakterlerimizin güçlerini nasıl hesaplayacağımız hakkında çok düşündüm. Ve şöyle bir karara vardım. Karakterler karşındaki rakibe verdiği damage kadar güç kazanacak. Mesela örnek verirsek Aatrox normal bir insanı saniyeler içerisinde yok edebilir. Bu da Aatrox'un normal insanlardan daha güçlü olduğunu gösterir. Tabi bu karşılaştırmalarda karşı rakibin dayanıklılığı da çok önemlidir. Başka bir örnek verecek olursak normal bir insan olan Graves'in elinde bulundurduğu bir tüfeğiyle taştan bir dev olan Malphite'e çok da büyük bir hasar veremez. Burada Malphite'ın dayanıklılığı sayesinde Graves'in gücü zayıf kalıyor. Karşılaştırmalar güç tablosuna böyle bir dengeleme yaptım. Şimdi Aatrox'un Fiddlesticks'e vereceği darbeyi düşünelim. Aatrox güçlü kılıcıyla Fiddlesticks'e bir darbe verebilir ama Fiddlesticks'in bir bedeni yoktur. Kendisine yapmış olduğu çerden çöp bedeni yok olur ama Fiddlesticks'in gerçekliğine, kendi özüne bir zarar veremez. Belki de verebilir. Bunu tam olarak bilmiyoruz. Ama yine de güçlü Darkin'imize 5 puan üzerinden 4 veriyoruz. Şimdi sıra diğer köşemizde. Mavi köşe, Fiddlesticks'in hikayesi. Çok uzun zaman önce bir büyücü kontrol edemediği bir varlığı dünyaya çağırmış. Tarihten bile eski, dünyanın unutmak için çok uğraştığı bir şeymiş. Sonra büyücü de varlıkta unutuluvermiş. Runeterra'nın farklı yerlerinde, farklı kültürlerinde anlatılan bir varlıktan bahsedilir. Freljord'da çocuklar ateş başında birbirlerini korkutmak için bakımsız kalmış, buz mezarlarından kalkan ve vücudu bir sürü eski miğferden, kalkandan, kürkten, odundan oluşan bir yaratığın öyküsünü anlatır. Sarhoş denizciler gidenin dönmediği uzak, minicik bir mercan adasının üzerinde duran bir şeyden bahsediyor. Demacia, Ixtal, Piltover, Ionia, Shurima.
Bu efsaneler Runeterra'nın her köşesinde yaşar. Biçim değiştirir, yeniden anlatılır ve sayısız kuşak boyu hikayelerden hikayeye geçer. Neredeyse insana benzeyen ve korkunun artık maddeleştiği yerlerden kol gezen bir varlığın öyküleri her yer, her kültürde kendine yer bulur. Artık masallaşan ve yavaş yavaş unutulan bir hikayeden sonra bir şey yok. Demacia'nın sınır kasabalarında artan korku ve paranoya ortamına çekilen bir şey uyanmaya başladı. Başkentle arasında yüzlerce kilometre tarım alanı olan kırsal ilçeler günler içinde boşalıyor. Senelerdir kullanılan patikalarda yürüyen yolcular sırra kadem basıyor. Krallığın sınır devriyelerinden birden haber alınmamaya başlıyor. Başlarına gelen her neyse ondan sağ çıkabilmiş, gözleri deli deli bakan insanlar yol kenarı hanlarının güvenliğine ulaşınca yüzlerini parçalayıp haykırarak karga olmayan kargalardan, ses olmayan seslerden ve ölülerden çaldığı seslerle gaklayan korkuluk şeklinde biçimsiz bir dehşetten bahsediyor. Bu dirilişin ardından neredeyse unutulmuş bir öykü Demacia'nın sınır illerinden yeniden dilden dile dolaşmaya başladı. Biçimi olmayan, düşünceleri olmayan, içinde bulunduğu dünyayı anlamayan, kendine ondan korkanların korkularına göre derme çatma biçimler veren muazzam bir kötülüğün hikayeleri anlatılıyor. Tüm canlıların kalbine dehşet salan bir varlık, tüm gerçekliği attığı ilk korkunç, yaratılış çığlığından can bulmuş, iblisler bile dahil yokken ortaya çıkmış bir iblis. Onun adı FİDDLESTICKS. Fiddlesticks'in güçleri. FİDDLESTICKS bir iblis. Hatta iblislerin en kötüsü, en acımasızı ve en dehşet dolusu. Bir bedeni yoktur. Kendisine yarattığı çerden, çöpten, demirden, hurdadan oluşturduğu bir kukla vardır. Güncel Runeterra evreninde ne kadar güçlü olduğunu bilmiyoruz. İnsanlara musallat olmaktan başka bir iş yapar mı o da belli değil. Bu karşılaştırma çok zor. Çok da adil değil. Çünkü bir Darkin'den bahsediyoruz. Nasıl oluştuğunu, ne kadar güçlü olduğunu ve neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Öte yandan bu iblisin nereden geldiğini, nasıl var olduğunu, ne güçlere sahip olduğunu tam olarak bilmiyoruz. O yüzden güçlerini açıklamak biraz zor. Ama şunu biliyoruz ki FİDDLESTICKS iblisler arasında en korkunç gören ve en kadim olan kişi. Puan tablosu. Zeka ve irade. Bildiğimiz kadarıyla Fiddlesticks'in bir zekası yok. Bir iradesi olduğu da söylenemez. Kendisini ve olduğu dünyayı kavrayamıyor. Tek bildiği şey korku. Ama belli ki insanlara dehşet vermeyi çok seviyor. Bu yüzden nasıl puanlayacağımızı tam olarak bilmiyorum. Zeka olarak bir şey diyemeyiz. Bu korkunç varlığa irade olarak şimdilik 5 üzerinden 3 puan veriyoruz. Runeterra evreninde birçok karakterin nasıl olduğunu, ne olduğunu veya nereden geldiklerini bilmiyoruz. FİDDLESTICKS de bunlardan bir tanesi. Bu yüzden League of Legends savaşlarında kendisi hakkında çok bilgisi olmadığımız karakterlere ortalama bir puan olan 5 üzerinden 3 puan vereceğiz. İşte bu yüzden Fiddlesticks'e zeka ve iradede 5 üzerinden 3 puan veriyoruz. Savaş tecrübesi. Kadim dehşet FİDDLESTICKS dünyadan ve varlıktan bile eski hayatı boyunca ölümlülere korku ve dehşet anları yaşatmıştır. Kurbanlarını yakalayıp acımasızca öldürüyor. Bu yüzden iblisimize savaş tecrübesi olarak 5 puan üzerinden 5 veriyoruz. Fiddlesticks'in gücü.
Daha önce dediğimiz gibi karakterimizin gücünü rakibine göre vereceğiz. FİDDLESTICKS Aatrox'a karşı yaptığı hamlede Aatrox ne kadar hasar alır ona göre bir puanlayacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var ki Fiddlesticks'in nasıl bir güce sahip olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Dediğimiz gibi Fiddlesticks'in bir bedeni yok. Fiziken Aatrox'a bir hasar veremez. Ama Aatrox'un zihnine çok büyük hasarlar verebilir. Ki zaten Fiddlesticks'in gücü de buradan geliyor. Varlıkların kafasına girip onları korku anlarını yaşatarak. FİDDLESTICKS Aatrox'un beyine girdiğini hayal edelim. Aatrox'a güzel bir hasar verebilir mi? Zannetmiyorum. Aatrox iradesi olarak normal insanlardan çok daha üstün kalıyor. Hiçlik canavarlarıyla savaşmış, zihinsel olarak zarar görmüş ama iradesini kaybetmemiş olan Aatrox iradesi olarak güçlü kaldığı için Fiddlesticks'in verdiği hasarı bertaraf etmeyi başarıyor. FİDDLESTICKS Aatrox'a çok büyük hasarlar verebilir ama Aatrox'un devirebilecek bir hamle olduğunu zannetmiyorum. İşte bu yüzden güç kısmında FİDDLESTICKS Aatrox'a çok büyük hasarlar veremiyor. Puanımız 5 üzerinden 3. Genel durum. Genel duruma bakacak olursak Aatrox zeka ve irade kısmında Fiddlesticks'in bir puan önünde. Savaş tecrübesine bakacak olursak her ikisi de 5 puan almış durumda. Güçlerini kıyasladığımız zaman ise Aatrox'un bir puan önde olduğunu görüyoruz. Ve sonuç olarak kazanan Aatrox. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince Runeterra hikayelerine bağlı kalarak her iki karakterin güçlerini puanlayıp karşılaştırdım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu serimiz hakkında düşüncelerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Sizce karşılaştırma nasıldı? Doğru olup olmadığını veya eksik gördüğünüz yerleri yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.